Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir şey göstereceğim şu an normal mi diye. Ama başka bir şey girdi. Dur bakayım. Ha, yok, girmemiş. Şimdi bu normal mi? Ha, şuradaki kıyafetlerin dans etmesi. Burada karakterimin görünmemesi. Normal mi? Bu da ne bileyim oyun. Ha, bunlara bakın. Zıplıyor. Nasıl mantıklı? Bir de ses geliyor böyle. Şimdi buraya bakalım. Aa, burada birisinin bacağı yok. Ama gözükmüyor kendisi. Aa, yok oldu. Şimdi oraya bakalım. Paralar hareket ediyor. Bu saçı yok örümcek. Bu bebek de böyle diye gülüyor. Bu da öyle. Bunun bir kafası gözüküyor, bir gözükmüyor. Paralar zıp zıp çekirge. Hoplayıver çekirge. Buraya bakınca niye soruyor? Ay, yok varmış. Kafası yok, kulaklar uç. Bakın. Başka bir şey var mı sanırım? Aa, geldi lan benimki. Şimdi bir de bir şey göstereceğim. Nereye? Nereye? Ay lan niye hareket etmiyor? Ha, burada hareket ediyor. Bak şurada çalılık bile gözüküyor. Baksana ne olmuş buraya ulan. Yardım edin, korkuyorum. Tövbe tövbe. Başka bir yere girince acaba düzelir mi? Onu dinleyeceğim. Çık tık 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 tık. Kaydediliyor. Neyi kaydedeceksin zaten? Neyi kaydedeceksin Allah aşkına? Yemin ederim. Çok mantıklısın. Buraya böyle geçemiyorum. İşte daha bilmiyorum. O yüzden şöyle bekleyeceksiniz. Two has ladies was. Niye açılmıyor? Heh. Şimdi başka bir yere gidelim. Umarım normalde şu anda buraya gireceğim. Çünkü oralar için bayağı uğraşmıştım evler için. Bismillah. Yine bekle. Sizi buraya geçeceksiniz.
Okul yapmıştım da. Kapı niye açık? Burası normal. Tamam. Orası niye şey? Anam. Aa, hareket etmeyi durdurmuşlar. Ne oluyor lan? Oğlum yemin ederim ne oluyor? Benim üstüme bir şey atmışlar. Paket etmişler. Niye? Ay çocuğum altta kaldı. Çocuğum altta kaldı. Geberecek ha şimdi. Şuradan geliyor, merak etme. Kapat. Kapat. Bu... Ya çok saçmaydı. Bak kıyafetlerin yamulmuş. Şimdi oraya gidersek ne olacak yine? Ona bakalım. Ve 2 saat bekleme. Bekliyoruz. Ama 2 dakikada bitmiyor. Hadi ya. Oh. Sonunda. Şimdi buraya gireceğiz. Yine bekleme. Çok sıkıcı, sıkıcı, sıkıcı. Para dönüyor, bana mı öyle geliyor? Alamıyorum. Aldım, aldım. Nereye gitti? Ne oluyor? Para yok oldu. Aa, para yok oluyor. Aha. Şunu alsam. Bismillah. Ya bu yok olmadı. Şunu al. Şunu içine koyabilir miyim? Havlu. Aa, girdi. Ne oluyor? Arkasına mı gitti? Oğlum nasıl öyle gitti? İçine gir. Ne oluyor? Ay bu binayı sileceğim de o kadar güzel şey yaptım. Videoda artık yemedim. Silmek istemiyorum bunu. Ya sabır. Sabır. E nasıl düzelteceğim ben bunu? Acaba güncelleme mi geldi? Olabilir. Ya da olmayabilir de. Ne? Acaba her şeyi bırakıp bir yere yeni bir ev yapsam.
Şimdi video çekeceğim bir tane. Bunların hepsini nasıl bedavaya aldığımı. Sonra oradan size her şeyi göstereceğim. Ama önce şuraya bir gireyim. Her şeyi bir atam. Sonra bir daha oraya gireyim. Umarım düzelir. Düzelmezse ticaret cut, ticaret cut. Oyun o sırada. Yırt onu yırt. Burada bir şey var arkadaşlar. Ne oluyor şimdi? Ses geldi. Şunların hepsini bırak. Maşallah ne olmuş buna? Kıyafetler uçuyor tövbe tövbe. Para bile olmuş. Parayı da ver. Ama buradaki tüm eşyaları alacağım gerçekten. Bak bunlar başka birisinin. Karakterlerin hepsini buraya çıkarsam mı ya? Mantıken. Benim mantık yapmak mantık. Hadi tüm her şeyi çıkartıyorum. Aslında ben ya da çıkartmasam mı acaba? Ya çıkartmayayım, bana ne ya, bana ne? Üşenmiyorum da. Yani hepsini yerine yerine koymak. Yani ne bir... Lan bak bunun içinden geçebiliyor. Vallahi geçebiliyor. Kafam burada kaldı. Ne? Ya ne yapacağım ben? Ne yaparım? Bulduramayacağım. Ya çıkartamam ya. Hepten çıkıyorum arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Güncelleme geldi mi diye bakacağım. Hadi bay bay.